Merhabalar dostlar, ben Ayten Demir. Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeler Eğitmeniyim. Birinci, ikinci, üçüncü modülde eğitimler almayı seçerseniz ve bu eğitimleri benden almayı dilerseniz telefon numaram sıfır beş yüz beş üç yüz dokuz yetmiş dört çift sıfır. Bu eğitimlerde neler mi öğretiyoruz? Hayallerin ötesinde bir eğitim. Birinci modülde frekansları ve sembolleri, onlarla değişim dönüşümü yapmayı, ikinci modülde enerjileri ve enerjilerle fiziksel alanda, fiziksel bedenlerde değişim dönüşüm yapmayı, üçüncü modülde ruhumuzun şifacılığını ve ruhumuzla birlikte neler yapabildiğimizi görüyor ve hayallerinizden ötelerine vesile oluyoruz. Evet dostlar, seçerseniz buyurun. Mesaj da atabilirsiniz, arayabilirsiniz sevgilerimle. Aile.